Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allamteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Allahümme inni es'elukel huda ve tuqa vel afafe vel gina. Allahümme inni es'eluke ilmen nafi'a ve rizkan vasi'a ve şifaen min kulli daim ve sekam. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. Sevgili dinleyicilerim, en son Tevbe suresinin 19. ayet-i kerimesini işlemiştik. Buyuruyordu ki Rabbi Zülcelal, Bismillah, ec'altum sikayetel hacci, hacılara su vermeyi siz tuttunuz mu? Ve imaratel mescidil haram, mescid-i haramı imar etme, oranın bakımı yapmayı bir mi tuttunuz? Neyle? Kemen amene billah, iman etmek gibi mi tuttunuz? Vel yevmil ahiri, ahirete inanmak gibi mi tuttunuz? Ve cahede fi sebilillah, Allah yolunda cihad etmekle bir mi tuttunuz? La yestevûne indallah, hiçbir şekilde Allah katında bunlar eşit olamazlar. Bir olamazlar, yan yana gelemezler. Bir terazinin herhangi bir kefesine konulamaz, mümkün değil. Vallahu la yehdil kavmez zalimin. Allah o zalimleri, o peygamber düşmanlarını, o Allah düşmanlarını kesinlikle ama kesinlikle hidayete, doğru yola erdirmez. Bugünkü ayet-i kerimemiz ellezine amenu, o iman edenler ve haceru, hicret edenler ve cahedu, cihad edenler fi sebilillah, Allah yolunda bi emvalihim, mallarıyla ve enfusihim, canlarıyla. E'zamu dereceten indallah. Evet, onlar derece olarak en üsttedirler. Yani bir derecelendirme yapılacaksa en üstte olanlar iman edenler, ahirete inananlar ve mallarıyla canlarıyla cihad edenler.
Abbas radıyallahu anh. Biliyorsunuz Müslüman olmadan önce esirler arasındayken Hazreti Ali Efendimiz ona, amcasına bazı şeyler söylüyordu da o da bizi o kadar yerden yere vurma. Biz de iyi kötü işlerimiz var ya, su dağıtıyoruz, Kabe'ye bakıyoruz falan, bunlar da es geçme anlamında bir şeyler söylemişti de Rabbi Zülcelal uyarmıştı. Şimdi de bir benzeri var. İman etmiş, Müslüman olmuş ama Mekke'ye dönmüş, Mekke'de yine aynı vazifeleri icra etmeye devam ediyor. Ali Efendimiz amca, bak iman ettin ya, evet iman edenlerin Medine'ye hicret etmesi lazım. Orada toplanmak lazım, orada bir beraber olmak lazım falan deyince o diyor ki iyi de ben burada diyor Kabe'ye bakıyorum, hacılara su dağıtıyorum. Yani bunlar da var. Ayeti kerime siz diyor onlarla demek ki su dağıtmayı falan bir mi zannediyorsunuz? Eşit mi gördünüz? Ondan sonra Hazreti Abbas Efendimiz diyor ki herhalde artık su bırakma işini bitireceğim anlaşıldı diyor. Yani su dağıtma hizmeti bitecek artık. Şimdi ayet-i kerimede Rabbi Zülcelal e'zamu en büyüktür dereceten indallah. Allah katından derece yönünde en büyük olan iman, hicret, ahirete iman ve cihat. Bütün bunların hepsi en üst dereceler. Bazıları burada Rabbi Zülcelal derece derken Kabe'yi imar etmek, Kabe'ye gelenlere su dağıtmak onlarla mı mukayese ediyorlar? Halbuki onlarla mukayese olmaz. Onlarla mukayese olmaz. Eğer onlarla mukayese edilecek olsa o zaman onların da iyi kötü bir derecesi var efendim. Onlar da şu işi yapıyorlar efendim. İman etmemiş olabilirler efendim demek gerekirdi. Halbuki iman etmedikleri takdirde yaptıklarının hiçbir derecesi olmayacak. Tek derecesi olacak, o da cehennemdeki seviyeleri. Yani denir ki cehennemde en üst seviyede olacak, en iyi durumda olacak ama Allah bilir kaç bin derece sıcak, nasıl bir azap içerisinde olacak? Ebu Talip'tir denir. Ebu Talip'tir. Ebu Cehil'in, estağfurullah, Ebu Leheb'in pazartesi günü oldu mu iki parmağının arasından küçücük bir su sızdığı, onu emerek susuzluğu giderildiği rüyada görülür de sorarlar o nedir, ne hikmettir? O da der ki Muhammed doğduğu gün bir cariye bana yeğenin oldu, kardeşin merhum Abdullah'ın bir çocuğu doğdu deyince sevinçten onu azat ettiydim pazartesi günleri. İşte onun hatırına diyor. Onun hatırına. Evet.
Bunlar yapmış oldukları zulümden dolayı, zalimlikten dolayı, asilikten dolayı cehenneme gidecekler. Kesin. Daha sonra iman etmedikleri takdirde, iman edip tevbe etmedikleri takdirde. Ancak bununla beraber bir derecesi olacaksa o derece cennetteki cihad eden, iman edenlerle yarış değil, cehennemdekilerin yanında seviyesinin yüksek olma yarışı olabilir. Değilse iman etmeyenin iman edenle hiçbir zaman mukayese yarışına girmesi mümkün değildir. Allah katında diyor Rabbi Zülcelal, İndallah, Allah katında derecenin önemli olması için iman olması şarttır. Bakın Enfal suresi 72. Hemen birkaç hafta önce okumuştuk biz o ayet-i kerimeyi. İnnellezîne âmenû, iman edenler ve hacerû, cihad edenler. Yani iman eden insanlar onlar ki hicret ettiler. Ve cahedu, cihad ettiler. Bi emvalihim ve enfusihim fi sebilillah, Allah yolunda. Vellezîne âvev ve nasarû, bir de cihad edenler barındırdılar. Yani ensar oldular. Ulaike ba'dhum evliyâ'u ba'd. İşte onlar gerçek manada dosttur. Vellezîne âmenû ve lem yuhâcirû. Hicret etmeyenlere mâ lekum min velayetihim min şeyin. Hicret etmeyenlere de hiçbir koruma, korunma, savunma yoktur. Neyse, ne diyordu? İman etmiş olmanın yoluydu hicret etmek, cihad etmek. İman ettiysen mutlaka fedakarlıklar yapacaksın. Mutlaka zorluklara göğüs gereceksin. Bu hacılara su dağıtmayla bir tutulamaz. Bu hiçbir zaman Kabe'yi imar edenle bir tutulamaz. İman olmadığı takdirde. İman olmadığı takdirde. Ama Abbas radıyallahu anh iman ettiği halde yine diyor bir olmaz. Çünkü birisinde candan vermek var, maldan vazgeçmek var. İsrailoğullarında bir olay anlatılır. Derler ki bir hizmetçi, bir köle vardı ama çok yakışıklıydı. Köle demeyelim, hizmetçi diyelim. Çünkü kölenin kaçma şeyi yok, şansı yok. Köle tabidir. Hizmetçi. Bir hizmetçiye kraliçe, kralın hanımı ya da kralın kızı göz koymuş, yatağına davet etmiş. Çabuk demiş, yatağıma gel, bana hizmet edeceksin. Yatakta. Uyanık, iman etmiş. Der ki, efendim müsaade ederseniz yıkanayım, tertemiz geleyim yanınıza. Aferin, tabii ki. Suyu ısıtın, bunu hamama koyun, güzelce bir yıkansın, öyle gelsin. Hamama gidince pencereden artık ne kadar yüksek değilse kendisini aşağıya atıverir. Atlar.
Atlar da Rabbi Zülcelal meleklere der ki aman onu tutun. Niye? O Yusuf gibi zinadan kaçan birisi. O İbrahim gibi Nemrud'a karşı gelen birisi. Nasıl ki İbrahim Aleyhisselam Nemrud'un ateşinin ortasına böyle yumuşacık indiriverdiyse, selamet sahibi ol diyordu Rabbi Zülcelal ateşe. İşte orada diyor ki aman benim okulumu yere yumuşakça indirin. Düşürmeyin, yanını belini kırmayın. Bazen bakıyorsun üçüncü kattan çocuk düşüyor. Hiçbir şey olmuyor ya. İşte onu tutan, indirip yere koyan bir melek var. Yere yumuşakça düşer, kalkar, kaçar gider. İblis aleyhillâne orada bekliyordur. Zinaya düşürecek ya. Rabbi Zülcelal ne oldu? Saptıramadın mı? He? Saptıramadın mı? Deyince iblisin sözü çok enteresandır. Nefsinin arzusuna muhalefet edip günaha bulaşmamak için hayatını feda edebilene benim hükmüm geçmez. Yani günahtan kurtulmak için hayatından fedakarlık yapmış. Canını vermiş ya. Zina edeceğime ölürüm daha iyi demiş. Böyle birisi diyor benim hiçbir hükmüm geçmez. İşte canından vazgeçebilmek cihattır. Canından vazgeçebilmek bir cihattır, kurtuluştur. Hani zina eden kadın Cüheyne kabilesinden Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme geldi, recmedildi filan aşamaları geçtim. En son ne diyordu Peygamberimiz? Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmak için can vermekten daha üstün bir şey bilmiyorum. Bu kadın onu yaptı. Yani Allah'ın rızasını kazanmak için canından vazgeçebilen bir kadın o. Zina eden kadın. Ama sonuç ne? İnsan ne kadar büyük günah işlerse işlesin, tevbe ya Rabbi dediği an itibariyle bütün silinip gidecek. Ama ne zaman? Yakalanmadan önce. Yakalandıktan sonra tevbe etse olmaz mı? Bizim mezhebimiz diyor ki adamın samimiyetini bilmiyoruz ki. Yani belki gerçekten tevbe etti, belki gerçekten pişman oldu, belki de yakalandığından dolayı cezadan yırtmak için tevbe dedi, bilmiyoruz. Onun için de hüküm yakalandıktan sonra tevbesi hiçbir şekilde kabul edilmeme üzerinedir.
Bugünkü ayet-i kerimemiz ellezine, o kimseler ki amenu, iman ettiler ve haceru, o imanın kendilerine yüklediği bir sorumluluk vardı. Neydi o? Yaşamak. İmanın gereği şekilde yaşamak. Ama bulundukları şehir buna imkan vermiyor muydu? Evet, vermiyordu. Namaz kılmasına imkan vermiyordu. Tebliğe imkan vermiyordu. Hakka, adalete imkan vermiyordu. Ondan dolayı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sürekli bir atraksiyon halindeydi. Yani nereye gitsek de dinimiz daha güzel yaşasak. Onun için de Cafer-i Tayyar radıyallahu anh'la beraber kaç kişi Habeşistan'a gönderdi? Hem de iki kez. Kendisi Taif'i denedi. Acaba bir şey olur mu? En son Akabe'de Medine'den gelenlerle beraber görüştü. İkinci yıl tekrar görüştü. Onlarla beraber Musab bin Ümeyr'i gönderdi. Bir daha görüştü. En son onlardan söz aldı ve hicret etti. Ve haceru, hicret edenler. Yani malından, mülkünden, tarlasından, tapanından, çevresinden, her şeyinden din için, imanı daha güzel yaşamak için vazgeçebilenler. Vazgeçtin, bitti mi? Bırakmayacaklar. Ne yapacaksın? Ve cahedu. Cihad edeceksin, mücadele edeceksin, savaşacaksın. Yani sen oraya gidince tamam süt liman Mekkeliler de yani neyse gitmiş demeyecekler. Demediler de. Huzurlarını bozmak için her türlü atraksiyon yaptılar. Habeşistan'a hicret edenlerin huzurunu bozmak için Ebu Süfyan'ı gönderdiler. Taif'tekiler taşladılar. Medine'deki Yahudileri kudurttular, filanları kudurttular. Yani hicret eden Müslümanlara huzur verdirtmediler. Rabbim de diyor ki işte iman ettiniz, hicret ettiniz, bitmez. Üçüncü bir şey daha var. Ne o? Cihad edeceksiniz. Allah yolunda. Bi envalihim, mallarınızda ve enfusihim, canlarınızda. Mallarınızda, canlarınızda cihad edeceksiniz. E'zamu dereceten indallah. Allah katında derecenizi de bu şekilde ortaya koymuş olacaksınız. Ulaike, onlar humul faizun, kurtuluşa erenlerdir. Kurtulmak mı istiyor? İman, hicret, cihat. Cihat her gün farklı olacak. Bugünün cihadı çok daha değişik olacak. Bugünün cihadı teknolojiyle olacak. Bugünün cihadı temsil kabiliyetiyle, İslam'ı ne kadar güzel temsil edebiliyorsun. Yani bir insan sana baktığı zaman Müslümanın çalmaması gerektiğini anlayabiliyor mu?
Bir insanın sana baktığı zaman Müslümanın içki içmediğini, ahlaklı olduğunu görebiliyor mu? Bir insan sana bakıp da Müslümanın, Müslüman tüccarın dürüst olduğunu görebiliyor mu? Geçen cuma hutbesinde bir hadis-i şerif vardı. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bir sahabe efendimiz geliyor. Ya Resulallah, ben tüccarım. Mal alırken en dipten fiyat vermeye başlıyorum. Yani o ürünü 1000 liraya ben alacağım. Niyetim o yönde. Ama 500 lira veriyorum. Belki verir. 600 liraya çıkıyorum. 650 diyorum. Hadi 700 diyorum. Hadi ortayı bulalım 750 diyorum. Yani 1000 liraya kadar yavaş yavaş çıkıyorum. Ancak satarken de verebileceğimin çok üstünde bir fiyat veriyorum. Yani 3 milyon liraya satacağım evi 4 milyon diyorum. Sonra o pazarlık başlıyor. Bir de adını pazarlık sünnet diye koyduk. Pazarlık sünnet efendim. Ya bütün sünnetler bitti bitti de Resulullah'ın o sünneti kaldı değil mi? Sünnet ayrı bir şey. Yani Peygamberimiz de pazarlık etmiş, Hazreti Ali Efendimiz göndermiş, pazarlık ettirmiş filan. Ama sen onu sünnet diye mi yapıyorsun? Cebine 3-5 kuruş fazla girsin diye mi? İşte diyor ki ya Resulullah, satarken de en üst fiyattan başlıyorum. Kurtarmaz abi, gelişi şu, bilmem ne filan filan filan. En son 3'e satıyorum. Bir yapsatçı arkadaş yapmış inşaatı. O işte ikinci kat şu para, üçüncü kat para, 3 artı 1 ile para, 2 artı 1 ile para filan. 3000 lira ev vereceğim diyor. 3000 lira ev vereceğim. Ama dedim ki 4000 lira. Adam da diyor baktı saçıma sakalıma, dürüst birisi. Hayırlı olsun dedi diyor. Şimdi ben kaldım. Ben ne yapacağım şimdi? Oraya taşındığı zaman komşu diyecekler ben 3000 aldım, ben 3100 aldım, ben 3200 aldım. Bu adam 4000 ve benim tipime güvenerek ver 4000'i. Ben o 1000 lira şimdi nasıl iade edeceğim adama? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ha, pazarlamacılar uydurur. Ya sen var ya dördüncü ev aldığından dolayı sana %25 ikram ettik deriz. 3000 lira verdik deriz filan. Yutmazlar. Peygamberimiz asla böyle yapma diyor. Asla. Alacağın fiyatı söyle. İster versin ister vermesin. Satacağın fiyatı söyle. İster alsın ister almasın. İşte bu senin bir tüccar olarak cihadındır. Bak senin tipine bakmış, 4000 lirayı hadi deyince vermiş adam 4 milyonu. Senin tipine bakarak vermiş. O zaman biz bize yakışan şekilde davranmayı cihat diye algılayacağız inşallah. Ulaike humul faizun. İşte onlar kurtuluşa erdi. İman etti, ne yaptı? Cihad etti, hicret etti. Bunlar kurtuldu.
Yübeşşiruhum, müjdeler, Rabbuhum, Rableri, bir rahmetin min, katından bir rahmet müjdeler, ve rıdvanin, bir de rızasını, razılığını müjdeler, ve cennatin lehum fiha naimun, naim cennetler müjdeler, mukim, öyle bir naim cennet ki sürekli olan cennetler. Şimdi Rabbi Zülcelal bir, imana karşılık bütün nimetlerin en kapsamlı olan rahmetiyle muamele edecek. İman ettin, tamam, sana rahmet kapılarımı açtım. İki, imanın karşılığı olarak nimetlerin en kapsamlısı rahmet, akabinde cihadın karşılığı olarak Allah'ın razılığı, rızası. Sen benim uğruma canından vazgeçtin. Ölmeyi kabullenerek yola çıktın. Bakın şimdi şu Sumud filosu, ona giden pek çok kardeşimiz geri geldi. Ribat'tan göndermiş olduğumuz, Ribat İnsani Yardım adına gönderilmiş olan 5 arkadaşın 5'i de döndü. Pek çok vakıftan, dernekten arkadaşlarımız döndü. Ancak 20 gün oraya gittiler. Vakitlerinden fedakarlık yaptılar. Dükkanı kapatıp giden oldu. Herkese helalleşip de biz Mavi Marmara'daki gibi bu İsrail'in saldırına maruz kalırız da ölürüz, şehit oluruz deyip de helalleşerek gidenler oldu. Onların o mücadelesi, o fedakarlıklarını Allah boşa çıkartacak mı? Hayır. Rabbi Zülcelal diyor ki hayır, kesinlikle boşa çıkartmayacağım. Onların yapmış olduğu bu cihada karşılığı da ben onlardan razı olduğunu ifade ediyor. Onların o cihadına karşılık ben onlardan razı oldum. 3, hicret, yani vatanından ayrı kalma. O fedakarlığına karşılık Rabbim ona diyor ki sana ben cenneti veriyorum. Cennet. Bakın bazıları bir tartışma başlatırlar. Allah'ın rızası mı, cenneti mi? Ya tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktan? Allah razı oldu mu cennete koyacak. Allah razı oldu mu mükafat olarak bize cenneti hep göstermiş. Cennet cennet demiş. Yani bir kimse hedefine Allah'ın rızasını da koyabilir. Bir kimse hedefine Allah'ın cennetini de koyabilir. İkisi de Rabb-i Zülcelal'in elinin altında olan nimetler.
Rabbi Zülcelal bize niye yübeşşiruhum diyor, müjdeliyor? Şimdi bir insan bir iş yaparken sonda ne kazanacağını bilmezse çalışma azmi artmaz. Şimdi adam çağırıyorum bir ustayı evime. Diyelim ki ne herhangi bir kombi tamircisini. Adam uğraşıyor, söküyor, takıyor filan ediyor. Ya çok uğraştı. Bu adam şimdi 3000 lira ister mi ki ya? Yok ya, 3000 lira ister mi? En az 1500 lira ister. Hadi 2000 lira istesin. Böyle kafanda kurguluyorsun. Ne ister, ne isteyebilir. İsteyen adam da kurguluyor kafasında. Ya çok uğraştır gibi yaptım. 4000 lira mı istesem ki? Acaba 1000 lira mı istesem ki? Netice itibariyle bir kombi. Diyorsun ki kardeşim bunun bakımını kaç yaparsın? 1500 lira. Helal hoş olsun. Buyur kardeşim. Parça değişirse ekstra parasını alacaksın. Bitti. Ne kadar kafa rahat. İşte veren Rabbi Zülcelal kafa rahat. Ama kazanacak olanların da diyor Rabbi Zülcelal kafalarına soru işareti kalmasın. Ya biz bu namazı kılıyoruz. Biz Allah için cihad ediyoruz. Mücadele ediyoruz. Biz Allah için iman ettik. Ahirette hesap verici şekilde davranıyoruz da sonuçta ne olacak acaba ya? Acaba Allah bize ne verir ki ya? Acaba şunu mu verir ki? Düşünmeyin diyor. Size diyor cennet vereceğim. Naim cennetleri vereceğim. Halidine fiha ebeda. Orada devamlı kalacaksınız. İnnallâhe muhakkak ki Allah indehu ecrun azim. Mükafatların büyüğü onun yanındadır yani. Bilin, rahat hareket edin. Yapmış olduğunuzun karşılığını fazlasıyla alacaksınız. Haberiniz olsun diyor Rabbi Zülcelal. Daha işe başlamadan sonuç bize gösteriyor. Kafanız rahat olsun. Yani çalışırken sen alacağın parayı biliyorsun. Ne istesem ki demeden alacağın parayı bilme aşkıyla işe saldırıyorsun. Rabbim bizleri cennetle, cemalle müşerref olan, Rabbimin rızasını kazanan, Rabbimin rahmet kapsamı içerisine giren kullardan eylesin inşallah. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk. Velhamdülillahi Rabbil alemin.